Vergi time geldi yine, vergileri ceplemeye. Jack the vergi, Finn the memuru, geldik yine emcüklemeye vergi time.
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Ah, sürtükler. Sürtükler. Ah, ah kendimi kontrol edemiyorum. Abi bu ne? Tier bir mi diziyorsun? Ah en sonunda, en sonunda iyi D P S yapabiliyor musun? Yoksa halen build'ler mi deniyorsun abi? Evet arkadaşlar, kafam kar, karma karışık. Çünkü WoW S O D'da cidden çok fazla build seçeneği var galiba. Çünkü sürekli değiştiriyorum. İnsanlardan bir şeyler görüyorum. Yok şu, şu talent ağacına gidelim. Yok şuna kasalım. Yok buna yapalım. Hep böyle böyle. Abi ama, ama, ama biz ne yapalım abi, artık yurt dışından alışveriş de yapamıyoruz. Yapamıyoruz abi. Abi sen her gece, her gece böyle üst üste gelen vergilerden kurtulmak için ne yapıyorsun abi? Bizde de bir önerim var mı? Arkadaşlar parmağınızı alıyorsunuz, bir ayçiçek yağının içine sokuyorsunuz ve hızlı hızlı götünüzü parmaklıyorsunuz. <laughs> Yoksa gene mi dans? Oo, hadi üf, üf, üflesene. Hmm, bu çok güzel işte. Hadi hadi çabuk ol, bir şeyler oluyor. Üfle de geçsin yarra. Nasılsınız ha? Ah abi. Benim bu arada en nefret ettiğim şey nasılsın diye soran insanlar ya. Ben nasılsından çok nefret ediyorum. Yani onlardan nefret etmiyorum çünkü insanın ağız alışkanlığı. Çünkü cevabı da hep şöyledir. İyidir, senden nasıl? Ama hiçbir şey iyi değil abi. Ne yapacağız? Her şey gene vergi geliyor ve bu sefer, bu sefer hiç beklediğimiz gibi de değil. Ya bunlar konuşulacak konular mı ha? Ama merak etmeyin arkadaşlar. Ya bizim millet soğan ekmek yer. Gene de bu vatanı, bu cennet vatanımı asla asla yarı yolda bırakmaz. Yani bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Ben her zaman e, önünüze bakıp bir Yasemin çayı içip e, arada da yoga ya da namaz da, yani muhafazakarsanız namaz da kılabilirsiniz. Böylelikle gününüzü e, daha sağlıklı e, <laughs> daha ne kadar saçmalayabilirsin abi? Daha ne kadar saçmalayabilirsin? Bu arada Darmaul'a geldik. Akşam raid var. E, World Buff alacaklar. E, ben raid'e e, ya sign up yapmadım. Yani adımı yazdırmamıştım. Çünkü ben bu akşam Almanya'dan gelen arkadaşımla buluşacağım sanıyordum. O yüzden raid'e adımı yazdırmadım. Benim yerime başkası kapmış. Ama olsun. Canı sağ olsun. Çünkü e, burada hatalı olan e, hiç kimse yok. Ben de onlara gelip bir World Buff'ta destek olayım dedim. Bu arada şunun tasarımı çok güzel ya Darmaul'un.
Bu arada burası eskiden bir elf krallığının şey, Arcane, Arcane büyüleriyle uğraşı, uğraşan bir yer. Aslında Queen Azshara'nın mekanı burası da. E, o ortadaki büyük patlamadan sonra kıtalar bölünüyor birbirinden. Darmaul da bu hale geliyor. E, Ogre'ler de şeyden, e, burada ogreleri görüyoruz. Bu arada World of e, Azeroth'ta ogre yoktu. Onlar Outland'den geliyor orklarla beraber. Onlar da burayı şey yapıyor. Buraya dadanıyor. Buranın bir kısmı onlara ait. Biz de şimdi gidip o King Gordok'tu. Go, be, hatta benim ork karakterim var. Yani ben hep ork karakter açtığımda herhangi bir oyunda Gordo ismini takıyorum. O da Darmaul'dan geliyor. Ben ilk e, World of Warcraft e, F R P'sini araştırırken e, bizim internet kafede bir abimiz vardı. O bize ufak tefek bir oyun oynatmıştı. Ben de Nar- Darmaul'da King Gordok aklıma takılmıştı. Bu e, şeyin, Dungeon'ın kralı. E, Ogre'lerin kralı. E, ben de onun bir tane şey böyle e, bir ogre'den e, e, bir orktan hamile bıraktığı yarı o ork yarı ogre bir karakter yaratmıştım. Onun da ismi Gordo'ydu. Yani babası Gordok olsa da bizimki de Gordo oluyor. Çocuğuna da öyle bir isim vermiş. Böyle de bir şey anlattım size ama. <laughs> Oh, ben F R P'yi de çok seviyorum. Yani fantastik şeyleri de. Bu arada ben şu anda şaşırdım. Bizimkiler temizliğe temizliğe gidiyor büyük olasılıkla. Buradaki dungeon'daki e, e, guardları öldürmemeye çalışıyoruz. Buff'ı alabilmemiz için. Çünkü onlardan alacağız. O, ba- e, o guardları e, hafif bak bu çarpı işaretli bir tane var. Şu köşede yürüyor. E, onları öldürmeden, onlara görünmeden onları aşağı aşağı ilerleyeceğiz. Bu dungeon'ın bu sistemi de güzel. İnsanlar world buff almak için sürekli bunu yapıyorlar. Mesela reis gidiyor guard. E, Dharma olsa inanılmaz güzel. Yani elfler de var. Halen buradaki o Queen Azshara'dan kalan e, Prens Terius muydu? İsmini tam bilmiyorum. E, bu arada ben de iki üç sayısı olan çizgi roman serisini de ben ta- komple okumuştum online olarak internetten. Ama ben zamanında D N R'dayken de almıştım iki cildini çizgi romanının. E, Tyrion'un, ya Tyrion ismi galiba. Elayların kralının Onyxia bunların kişiliğini ayırıyor birbirinden. Hafızasını kaybediyor diğeri. O bir tane Horde e, arena e, elemanı yetiştirenin eline düşüyordu. O çizgi romanın bir sayısında da Darmaul'a yolları düşüyordu. Burada arenada Logash ismini alıyordu. E, yani burası lore olarak da çok güzel. Şu anda trap'i kuruyorlar arkadaşlar. Burada bir tane guard var. Yani ona görünmeden şu trap'e onu donduracağız. Buradan tüyeceğiz yukarıya.
Umarım birinin quest'i yoktur. Ben de şu Ogre Suite diye bir tane quest var abi. Şurada bir goblin var. Ee, seni Ogre'ye dönüştüren bir suite yapıyor. Ben tüm itemlarını topladım. Bir tane yukarıda Ogre e, şey lazım. E, Tannin miydi ismi? E, o lazım. Umarım bizim bu e, agalarda yoktur. Ama varsa da veririm yani, salarım. Ben o kadar şey değilim. Darmaol be. Abi ama da, abi ogreler de dışarıdan kargo ile bir şeyler alıyor mu abi? World of Warcraft'ta da böyle evet var arkadaşlar. World of Warcraft'ta vergi yok ya, bizdeki kadar yok. <laughs> Oh, bizim hükümet çıkıp de, yani ben politika şu yani cidden bu. Ben gittim e, komple okudum şeyini. Hani bunun nedeni ya da şeyi ne diye. Ya yurt dışından bir şey alma diyor o düz vatandaş olarak. Ve daha da garip garip şeyler var. Aha tuzağa yakalandı. Daha garip olan şeyler de var. Yani sana diyor ki yurt dışına e, dan bir şey alma. Buradan alacağım. Yani bir şey almak istiyorsan buradan alacaksın. Zaten buradakilerin fiyatı ab- inanılmaz pahalı ve daha da pahalı olacak. Yani sana yurt dışından bir şey almanı engelliyor. Ee, tabii ki ben YouTube'a girdiğimde hemen tüm e, YouTube alemindeki teknoloji kanalları olsun, ufak tefek influencer, yani aslında bununla ilgili ufak tefek de olsa e, ticaret yapan insanların hepsi isyan etmiş. Nasıl olabilir abi, nasıl? Nasıl penisimizi daha da küçültüyorlar? Ah, ama merak etmeyin arkadaşlar, siz sizin penisiniz on yedi idi artık on, <laughs> hayır abi on yedi ne demek? Türkiye'nin ortalaması on üç falan değil miydi abi? Hayır, bunu durduramıyorum, durduramıyorum. Of, geçen gün de bir arkadaşım, ay dün müydü lan, bu sabah mıydı? Bak hemen unutuyorum artık. Artık her şeyi unutmak istiyorum. Bak unuttuğum şeylere bak. Keşke şeyleri falan unutsam. Bu ee, ne diyeyim? Vergileri. Ama onu da unutacağız. Unutacağız abi. Her şeyi unutacağız abi. Her şeyi. Her şeyi. Ben şey haberinde şoka girdim. Bugün Roblox'u da yasaklamışlar. Acaba WoW da mı yasaklanacak? Ha, WoW da mı yasaklanacak? Roblox'u niye yasakladılar hiç bakmadım. Ee, ben bu arada ben Roblox oynadım. Yani anime oyunları için gidiyordum oraya. Bir de şey video <laughs> acayip Türk oyunları var abi. Onların başlıkları inanılmaz komikti. Ben arada giriyordum işte. Seni Atatürk kovalıyordu, vergiler kovalıyordu falan filan. Yani komik geliyordu e, toplum olarak. Ama Roblox ya, ben Roblox'un bir de karanlık tarafı var ya, ben çocuğum olsa ben LoL, yani Roblox'u yasaklamam ama soğutmaya çalışırım onu. Bence Minecraft daha kaliteli bir ortamı var. Roblox'ta bizim bir arkadaş, ya ben de girdim aslında. Biz bir Bir server'a girmiştik. Orada böyle Sims gibi oynayabiliyorsun. İşte biriyle flörtleşmeye başladı bizim arkadaş. Ben de durdum böyle, ulan senin ağzın ne güzel laf yapıyor falan filan diyordum. Sonra kız aslında on iki yaşındaymış flörtleştiği. Oyunu sildi. <laughs> Oyunu sildik yani, çünkü oradaki çocuklar olduğu için de kendilerini ya role giriyorlar. Ben yirmi yaşında diyen var, bir bakıyorsun on beş yaşında falan çıkıyor. Cidden çok tehlikeli bir ortam. Ya şeyi de kötülemek istemiyorum ya abi, yani Roblox kötü ya değil aslında, çok güzel oyunları var. Ama işte yani online e, ortam aslında böyle. Kitle böyle yani, bundan kurtuluşumuz yok, kurtuluşumuz. Bir gün şey olacak ya, mangadaki bir neydi, dur bir dakika, gene World of Warcraft. E, ya neden World of Warcraft'ta ben şeyi hatırlamıyorum ya. Aa dur bir dakika, şunu bir alalım. Aa dur bir dakika lan, Bones mu geldi? Abi alayım mı almayayım mı, çok tedirgin ettin beni ya. Evet, don't yazdılar. Bones'a aldıracaklar. <laughs> Bones kafayı yedi. Ben tıklayıp tıklayıp almaya çalışıyorum. Her dungeon'a bir adet var arkadaşlar. Res atıp gene gelip bir adet alacaksın ya da bir ogreden düşecek artık. Eskiden ogreden düşüyordu diye hatırlıyorum. Ama olabilir. Ben ne diyordum amına koyayım? Bak gene konuyu da unuttum ha. Konuyu da unuttum. Konu konu. Abi sen de konu. Kon kon. Aa şey diyordum ya, ben World of Warcraft'ta o kadar lore falan okuyorum da böyle çok müzik bard klasında birini hiç görmedim. Yani sizin gördüğünüz varsa yorumlara yazın abi. Hani böyle müzik söyleyip insanları neşelendiren e, karakterler var mı? Hani ben D and D oynadığımdan ya da farklı Witcher evreni olsun, başka fantastik evrenler olsun, hepsinde böyle bir müzik söyleyen e, şeyler. Bizde Jaina Reis var galiba. Jaina'nın bir e, War neydi ya? War Birin, Bringer, ay, e, War Pringles e, sinematiğinde görmüştüm. Galiba onun sesiydi. Öyle hatırlıyorum ama babasının acılı hikayesini anlattığı türküsü. Ben şeyi çok seviyorum yani, böyle sıkılınca şarkı yazıyorum. Yani şarkı yazıyorum dediğim World of Warcraft'a adapte ediyorum. <laughs> Oh. Şu anda şey suite'i yapmaya gitti. Ee, Bones. Biz de onu bekliyoruz. Ben ben, ben de burada bir tane türkü mü söylesek ha? Türkü. Hangi karakter hakkında olsun bu arada? Ben ben düşünüyorum World of Warcraft'ta. En popülerinden Malfurion. Bir taş attım. E, World three'ye tık dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay dur gittim ben dur gittim. Ay vay vay vay.
Ama bu kere olmadı ya. Olmadı bak, bu şarkı olmadı. Başka ne yazılabilir? Illidan. Illidan. Bir aşk böceği. Ama abisinin. Hayır dur Illidan, o senin yengen. Hayır, ben de onu seviyorum. Hayır Illidan, sen Malfurion. O Malfurion'u seviyor. Hayır, sevemez. Sevemez. O kızın ismi neydi lan? İsmini unuttum ben kızın. Ee, Warcraft üçteki aşık oldukları. Ya aslında bunlar ilk başlarda üçlü geziyorlarmış. Üçlü olalım, güçlü olalım diye. Malfurion, Illidan. Sonra bir de ya kızın ismini unuttum ya. Kaplana binen elf kadın. Neyse yani bunların üçü geziyor. Tabii ki Malfurion'la ikisi birbirine e, ilgi duyuyor. Illidan da bunları kıskanıyor tabii ki. Ah, Illidan diyor ki benim penisim kalkmıyor diye mi? Benim özel bir gözü vardı. Sonra o gözleri de bağlıyorlardı galiba artık. Ya Illidan'ın storiesini tekrardan hatırlamak için bir oturup okumam lazım. Ama size şunu söyleyeyim. Mesela bizde benim ilk Illidan cosplay'i olarak gördüğüm kişi İsmail Y K'nın Üfle klibidir. Siz de izleyin, göreceksiniz. Orada da böyle bir göz bandıyla geliyor. Illidan kostümüyle geliyor. Bir bara giriyor. Barda e, bunun bir yarası var. Onu üfleyerek e, düzeltecek kadını arıyor. İnanılmaz fantastik bir hikaye. Bak ben diyorum, ben Acun Ilıcalı olsam bu filmi çekerim. Cidden diyorum bak, şaka maka değil arkadaşlar. Yani zengin olsam ben bunu yapardım. Ya çünkü zenginim zaten. Yani yap <laughs> yani bunu yapmama için elimden gelen hiç yani bir engel yok. Ya mesela ben Acun'a bakıyordum. Hani bu ekseni kurduğunda e, çocuğu istedi diye Bücür cadı, ay Bücür cadı diyorum ya. Kedili şeyin ismi neydi? E, onu tekrardan çektirmesi falan filan. Yani sırf kızın istedi diye. Ya inanılmaz bir şey. Yani ben de bunu isterim. Mesela guardlardan biri de bu arkadaşlar. E, bunu geçmek için bak hemen Bones şimdi suite'i giyecek. O bir ogreye dönüşecek. Ustaya diyecek ki aşağıda sıkıntılar var falan diyecek. O basıp gidecek buradan. Ama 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 bizi aha geldi Bones Reis. World of Warcraft bir yani bir bir sanat eseri ya. Mesela D and D'nin de bu arada online oyunu var. Ben kaç level'a kadar oynamıştım orada da. Eski diye hatırlıyorum. Mesela ya hiç kimse World of Warcraft'la mücadele edemiyordu. Ben şu anki şeyden bahsetmiyorum. Yüzüklerin Efendisi'nin de online oyunu çıktı. Ama çok garip bir şekilde çıktı. Hiç kimse ee, Sauron tarafından karakter açamıyordu. Ben ork falan da olacağız diye düşünüyordum. Meğersem hiç yani full şeyiz. Ee, Yani e, nasıl diyeyim? İnsanlık tarafındayız. Elf ve insanlık ve cüceler tarafındayız. O bu karakterlerimizi bu sınıflarda açıp kötülüğe karşı mücadele ediyoruz. Yani şey gibi düşünebilirsiniz. E, co-op bir oyun. <laughs> E, çünkü ben P V P'leri nasıl oluyor hiçbir fikrim yok diyecektim. Belki elflerle insanları kapıştırıyorlar. Olabilir. Yani karanlık güçle uğraşırken bir yandan da evet hikayede de birbirlerinden hoşlanmıyorlar. Olabilir. Aa abi bunları niye yıktınız? Bunlar bizim yıkmamız, ya bunları yıkınca bir şey olmuyor. Gene gidip buff'ımızı alabiliyoruz. Ben bu arada bir yandan da çay koydum. Ne kadar güzel ya. Bir yandan çayım var, ufak çerezim var ama akşam raid'im yok. Raid'im yok. Raid'im yok. Raid'im yok. Her şeye yasak geliyor. WoW'a ne zaman geliyor? Arkadaşlar yani siz de internete girip şunları duyuyorsanız, abi ben Mehmet Şiş-, Şimşek'in yaptığı politikayı destekliyorum. Destekliyorsan sus amına koyayım. Yani destekliyorsan bunları, diyorsan ki ben bunları destekliyorum, ben Mehmet Şimşek'in bu yaptığı vergi arttırımını falan destekliyorum diyorsan, ekonomi düzeltme açısından konuşma. Yani senin, ben ş-, sinirleniyorum arkadaş bak. Ben sinirleniyorum ya, konuşma yani. Ben diyorum ki bir çözümü yok. Her gene vergi artacak. Daha da fazla artacakmış. Yani başka şeylerden de artacak. Çünkü, e, ya mesela ben durup şey deyince bazı muhafazakar arkadaşlar şey diyor. Yani, e, biraz sinirleniyorlar. Yani diyorum ki abi saraydan keselim. Hani hiçbir milli, yani ne bileyim halen millet me-, meclisine gidip yüz lira inanılmaz, e, sofralarda yemek yiyorlar falan filan. Hani bunlara bir, e, artış mı yapsak? Hani onlar bir de iyi de maaş alıyorlar. Bizim gibi normal halktaki gibi de. Hayır, hayır arkadaşlar. Hayır. Onlar birer devlet adamı. Karşı taraf, yani onlar yurt dışına çıktıklarında bizi temsil ettikleri için ayaklarında plastik terlikle mi gidecekler? Tabii ki. Onların harcadığı her kuruş helal. Helal. Ben de destekliyorum arkadaşlar. Ben de destekliyorum artık. Onların harcadığı her kuruş helal. Abi gene sen cimerleme vaktimiz geldi senin. <laughs> Kral Gordok'u yıktık. Buradan bir şey alacağım yok. Bir şimdi gidip şey yapacağız. Dur bir dakika ya. Ben de. Of, esnedim ya. Bak krallık aldık. Tüm parti kral oldu. Biz <laughs> Darmaul'un e, kralları olduk. Böyle bir storiesi var. Acaba benlik bir şey çıkacak mı? Buradan bir tane finger falan geliyordu diye hatırlıyorum ama. Tam da emin de olamıyorum.
Ama güzel dungeon ya. Ben seviyorum. Bakın tüm biz kral olduğumuz için artık hiçbir ogre bize saldırmıyor. Herkes e, friendly gözüküyor. Biz artık bu dungeon'ın kralıyız baba. Baba. Biz bu dungeon'ın kralı mıyız baba? Aha, düşen itemları Bones Reis gösterdi. Lazım olan yok, yok. Yok, gene bir bok yokmuş burada. Yok burada. Bir bok yok. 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 Yok baba, yok. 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 Burası Türkiye, anladın mı? Yok. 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 Burada açlık yok. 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 Herkes soğan ekmek yer, gene de çalışır. Yok. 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 Sana burada anal seks yok. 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 Ah, ah, ah. Say my name. Say my name. R T E sana dis atar, dis atar, dis atar, atar, atar. World buff'ımızı da alalım. World buff'ımızı da alalım. Şimdi bunu bir de saklama kutusuna koyacağız. Displacer. Bu arada world buff'lar e, öldüğünüz zaman üzerinizden gidiyor. Hani bilmeyen varsa diye söylüyorum. Bir de diğer videomun altına şey yazmıştı birisi. Ragnaros'ta niye world buff'ları açmadın diye. O tamamen benim salaklığım. Çünkü ben artık o kadar yorgundum ki yukarıya bakmadım. Hani world buff'ım var mı yok mu? Çünkü biz o dungeon'da dört beş kere wipe yedik. Ben bir yerde açtım mı yani kayboldu mu yani hiç dikkat edemedim. Bu da bir oyuncunun sa- ya ben world buff'ları o kadar çok şey yapmıyorum ya. İnsanlar çok ciddiye alıyor. Mesela bir dungeon'ın bir yerinde öldüğümüzde yani üçüncü boss'ta ya da ikinci boss'ta geri altı boss için gidip world buff alıyor muyuz? Almıyoruz ama gene kesiyoruz. Ha, bence world buff e, böyle bir girişte kesip çıkanlar için ha. Ha, öyle değil mi abi? Sen ne zaman profesyonel oyuncu olacaksın? O
Evet, gergedan arkadaşlar. İsminden de anlaşıldığı gibi sizi bir ejderhaya, sizi bir boğaya çeviren inanılmaz bir üründen, yüzde yüz bitkisel ve doğal olmakla beraber bakanlık onaylı bir üründen bahsediyorum.
E biz de raid'e gidemiyorsak Alterak Alterak Valey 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 Valey. Bir savaşa girelim değil mi ya? kırk kişi. Azılı bir mücadele. Azılı.
Alterac Valley ee, zaten bunun savaşı şeyde de vardı. Alterac Dağları'nın tepesinde madenler için. E, Horde ve Allies'ın e, işte resource için verdikleri büyük mücadele. Köylere, işte kasabalara büyük bir destanın anlatıldığı o inanılmaz dağlar. Alterac Dağları. Yani bununla ilgili büyük türküler de yazıldı. İşte Alterak'ın neydi? Alterak'ın eteğinde uçan güvercin olsam, caney caney türkü olsam dillerde. Böyle inanılmaz türküler yazıldı ama ben bu türküyü karıştırıyorum. Bunu Kael'thas e, Jaina'ya yazmıştı. Siz onların aşk hikayesini biliyor musunuz? Jaina, Jaina. Jane Kael'thas Dalaran'da takılıyordu galiba. O büyü meclisinden biriydi. Jaina'dan hoşlanıyordu ama Jaina Kael'thas'tan hoşlanmıyor. Yani onlar öyle bir sevdiği bir arkadaş ama öyle bir cinsel bir gerilim yok. Onu daha çok Arthas'ta var. Sonra Arthas bir orospu çocuğu olunca hatta Kael'thas da gelip diyor ki sen beni değil onu sevdin. Bak sevgilin bu dünyaya neler yaptı diye de yani tam Türk dizisi gibi tokatı yapıştırıyor bir tane. İşte o zaman da halen Sunwell'in ormanlarında falan arada çıkıp elinde sazıyla e, türküler söyler Kael'thas. Yani bu da oradan gelir zaten. İşte işte dalarının dağlarının, ay dur bir dakika ya, bak gene sözleri unuttum ya. Dalaranın eteğinde uçan güvercin olsam, büyü kitaplarının içinde Jaina'nın yaptığı büyüler olsam, caney caney beni büyü yapa yapa bitirse, Jaina'm Jaina'm Jaina'm. Ya da şey şarkısı da var Kael'thas'ın. O gerçekten büyük bir şair Kael'thas. Yani onun şey şarkısı da vardı. Neydi? Büyücü Sevgilim. Yani inanılmaz bir şarkıydı. Ben onu dinlediğimde gözlerim halen dolar. Ya onu da bir ara size e, söylerim yani. Onu da dile getiririm. Şu anda bir P V P organizasyonunda. Bu arada Alterac'ı bilmeyenler için de söyleyeyim. Yani kanalımda WoW'u bilmeyen ele-, e, insanlar da var. Şu anda full WoW içeriği sıçıyorum. Çünkü ya S O D gelmeseydi WoW çok, yani arada sırada klasikten Pele'nin hikayesini paylaşırdım. Onun dışında çok paylaşım yapmazdım ama WoW, S O D ve benim guild'im, yani guild de aktif oluyor. Şu anda onlar zaten raid'deler. E, bayağı keyifli. Yani bayağı keyifli ama ulan ben Alterac'ı anlatıyordum. Arkadaşlar Allies ve Horde'da iki tane, e, boss var. Bunların birisi Drek'Thar. E, Allies'dakini hatırlamıyorum. O da bir dwarf'tu. E, ilk hangi ekip, e, o boss'u indirecekle alakalı. Bu yüzden herkes atlara binip, e, step step ilerleyerek o boss'a kadar gelip onu kesi, ilk kesen Alterac Savaşı'nı Kazanıyor. Ulan gene hıçkırık. Hıçkırık geldi işte bak burada bir tane kaptanları var. Ha derseniz ki ustam sen niye Alterac savaşına giriyorsun? Ben buradan Alterac rap'i kasarak e, Dagger'la bir tane ring alabiliyorsunuz. Çok güzel altmış level'lık. E, onun için arada girip oynuyorum. Ya çok fazla vakit istiyor. Ben şu anda friendly'im, Honored olacağım. E, e, yani <laughs> expert olana kadar daha çok yolum var. Ama deniyor arkadaşlar. İnsanlar dener, anladınız mı? Kaltasında dediği gibi. Bir büyücü seveceksin, onun gibi bırakıp gitmeyecek, saklayıp gömeceksin Jaina'yı bitirene kadar. Durut, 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 durut. Dağlar dağlar Alterac yol ver geçem. Size şu küçük dwarf'un kellesini alam. Oh, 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 oh. Yol ver geçem Alterac, yakından görem. Artık bu kadar ha. Seviye buna mı düştük abi? Abi ben çok güzel WoW kanalları buluyorum. En çok WoW'u seviyorum abi. World of Warcraft. Warcraft, Warcraft. Bu arada Warcraft hikayesini bilmeyen insanların bazılarında şeyi görüyorum. Abi yok Horde haklı, yok el ayaklı. Aslında ikisi de haklı değil arkadaşlar. Yani abi nasıl öyle dersin? Portal açıp orklar gelip Azeroth'u işgal etmedim. Ne Azeroth'u kardeşim? Kad <laughs> Oh, Easter Kingdom yani şeyler çok garip. Dur bir dakika, sadece boss kaldı. Boss'un yanındaki mobları çekip onları kestik. Şimdi şu reisi ilk biz indirirsek biz kazanıyoruz. Onlar da şu anda bizim e, kalede e, Drek'leri kesmeye çalışıyorlar. Bakalım ilk kimse. Bunun ismi Vandar'mış. Vandar Stormpike. Demek Elay'ların boss'un ismi ha. Ulan ne diyordum gene unuttum ha. Gene hikayeyle konuşuyordum. Yani bu değil ki yani ki Medivh geldi tüm insan krallıklarına geldi dedi ki arkadaşlar kader geliyor yani kader diye bir şey var bu oyunda. Azeroth'u e, Burning Legion istila edecek, hepiniz Kalimdor'a gidin dedi, hiç kimse sikine takmadı. Adamlar kapıdan peygamberlerini kovdular. Dedi ki git biz siz, e, sana inanma. Sonra portal açıp oklar çıkıp bunları götten sers. <laughs> Oh, abi işte böyle yani hiçbir taraf haklı e, oldukları ve haksız oldukları durumlar var. Aynı dünyadaki devletler gibi mi abi? Evet arkadaşlar aynen öyle. Artık ben şuradan da aldığım e, Şey kolyelerimizi de vereyim. Rap kasıyoruz sonuçta. Rap. Rap. Abi sen rap müzik sever misin? Evet arkadaşlar, ben rap müzik severim. Ha, severim. fifty Cent dinliyor musun abi? Ben onun kendi şap şarkısını çok seviyorum. Ağzına alacak lollipopumu çalkalayacak falan filan sözleri benim penisimde gıdıklanma yaratıyor. Hayır arkadaşlar. Hayır. Artık artık güle güle demenin vakti geldi ha. Bye bye. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Yani bu kadar. Benden bugünlük bu kadar.
Kaç yıl geçti yazık boş yere. Yalnız senin.